Evet sayın seyirciler, Ebrarlar yeni geldi. Şimdi büyük babam su dolduruyor. Bakalım ne konuşuyorlar. Nasıl bu İstanbul nasıl?
Ne?
İstanbul nasıl?
Lan bırak şu İstanbul, İstanbul, İstanbul. Ne lan İstanbul bilen bir yeri yok, yanmış ya, yanıyor ya. Oh.
Ben suyu içtik ama Ahmet'le Kubilay daha içemedi çünkü. Vurururun. Keltoş mu?
Hayır, hayır. Batman'ın adı Keltoş. Bakın. Saçımı kesti, böyle bıraktı.
Bize. He.
Sen ne yapıyorsun?
İyi, kolay gelsin.
Abi beni çekme yalnız.
Kolay gelsin. Çekme. Çekme, çekme. Ezgi'yle Yıldız çek.
Yok ya, çekiyorum, bir şey olmaz.
Yok yok, çekme beni şöyle.
<laughs>
Çocukları falan çek. Baran'ı çek yalnız beni çekme çünkü
Beni niye çekiyorsunuz ya?
Ya attım seni çoktan YouTube'a.
üstüm şey.
Ayağımda Elsa Frozenlerim.
Aysel Çolak Çoban geldi. Aysel Çolak Çoban ne zamandır bu eve uğramıyor?
Dün akşam 12'den beri.
Dün akşam 12'den. Flaşı niye açtın?
Daha güzel gözüküyor.
I should have known I'd leave alone. Just goes to show that the blood you bleed is just the blood you own. We were a pair, but I saw you there. Too much to bear. You were my life, but life is far away from fair.